Narsist olan kişiye narsist olduğu nasıl anlatılır? Evet, çok güzel. Deli olan kişiye deli olduğu nasıl anlatılır gibi bir şey bu. Tabii bir latife ama aklını kaçırmış bir insana aklını kaçırmış olduğunu anlatmak, inandırmak kolay değildir. Şimdi narsistik kişilik bozukluğu kendi içerisindeki derecesine göre, bu kişilik bozukluğunun yoğunluğuna göre, katılığına göre kendisiyle konuşabilme ihtimali giderek daha düşecektir. Ne kadar katıysa, bu kişilik bozukluğu ne kadar kristalize olduysa o kadar onunla iletişim kurmak, onu ikna edebilmek, onunla bir orta yolda buluşabilmek o kadar zor bir kişi olacaktır. Giderek daha işte kendi fikrinde, kendi zikrinde, benim dediğim olacak şeklinde daha inatçı, daha uyumsuz, daha gündelik hayatı çekilmez hale getiren, daha grandiyöz, daha büyüklenmeci bir tavırda görülecektir. Böyle olduğunda da ona bir narsistik kişi olduğunu anlatmak da çok mümkün değildir. Çok da buna ikna da olmaz. Sizi de zaten fazla dinlemez ve aşağılayacaktır da. Eğer bir psikologdan birinden bahsediyorsanız ilk işi onu aşağılamak olacaktır. Ya işte falanca psikolog kimmiş ki? İşte sakalı zaten baksana sakal, sakallı, sarıklı, işte cübbeli böyle psikolog mu olur? Bu adam ne? Okumuş mu? Merdiven altında mı okumuş? Yani bir şekilde gömecektir. Çünkü kendi doğrultusunda, kendi isteği dışında olan şeylere kesinlikle değer vermez. Narsistik kişilik bozukluğu ve narsistik kişiyle aile yaşamı adlı bir videom var YouTube'da. Orada çok fazla konuşulmayan, çok anlatılmayan taraflarını anlattım bir narsistik kişilik bozukluğunu. Orada faydalı bulacaksınızdır. Orayı izlemenizi, o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Narsisist ve aile olacak zannedersem YouTube kanalımda. Nasıl anlatılır? Pek anlatılmaz. Peki bizim ona bunu niye anlatma ihtiyacımız var? Şimdi soru soran vatandaşa, kardeşimize dönersek niye anlatma ihtiyacımız var? Onu ikna ederek size yaptığı zulmü, size yaptığı ihmali, sizinle mesafeli halini, sizi aşağılamalarını, size psikolojik baskı ve manipülasyonlarını bırakması için bunu ikna etmeye çalışıyorsanız o zaman bunun hiçbir anlamı olmayacaktır. Hiçbir işe de yaramayacaktır. Siz asıl yaptıklarına karşı kendi taktik ve stratejilerinizi belirlemek durumundasınız. Karşı tarafı ikna etmek gibi bir süreç sizin faydanıza olmayacaktır. Çok da anlamlı olmayacaktır. Siz kendi stratejilerinizi belirlemelisiniz. Bununla ilgili kitaplar var. Narsistle nasıl yaşanır? Yani eğer bundan ayrılamıyorsanız, uzaklaşamıyorsanız o zaman nasıl yaşayabilirsiniz, nasıl daha kolay hale getirebilirsiniz diye bunlara bakabilirsiniz.